Bilecik Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü sera alanında bulunmaktayız. bin metrekare kapalı alanımız mevcuttur. Burada çelikten bitki üretimi, aynı zamanda tohumdan da mevsimlik çiçek üretimi yapmaktayız. Amacımız burada tamamı kendi kaynaklarımızla üretim yaparak şehrimizi güzelleştirmektir. Bu sayede belediye bütçemize kendimizde bir katkı sağlamaktır. Şehrimizi güzelleştirmek anlamında kullandığımız bitkilerimizin yüzde doksanını burada üretmekteyiz. Seramızda her sene yüz bin adetin üzerinde bitki üretimi yapmaktayız.